Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte uzun zaman önce başlamış olduğumuz Sabertooth Z doksan yedi Mark bir stres testine bir güncelleme yapacağız.
Evet, on yedi Şubat'ta başlamışız. Tarihimiz on Mart.
üç hafta olmuş Ali.
üç hafta oldu, yirmi bir gün oldu. Biz bu testi bir hafta yapacaktık.
Evet Ali, ama süreyi uzatalım dedik. Ee, Z doksan yediyi daha da uzun bir stres testine sokalım dedik. Bakalım ne olacak.
Şimdi bazı güncelleme notları aldık. Makalenin altına birkaç günde bir, küçük bir olay olduğu zaman, bir şey olduğu zaman not düşüyoruz. Baştan demiştik zaten. on yedi Şubat'ta sistemimiz çalışmaya başladı.
Evet.
Ardından yirmi Şubat'ta videomuz yayına hazır oldu ve yayınlandı. yirmi dört Şubat'ta ilk on dakikalık elektrik kesintimizi bir hafta aralıksız çalışmadan sonra yaşadık ve e, böyle biraz geç fark ettik. Aradan bir yarım saat falan geçti. Ah, sistem başlamadı tekrar.
Evet, sistem elektrik kesintisinde otomatik olarak başlamıyordu. Bunu bir BIOS ayarla düzelttik tabii ki.
O artık sistem elektrik kesilse dahi tekrar açılıp çalışmaya başlıyor. Şimdi o noktada izleyicilerimiz merak edecek Recep, neden U P S kesintisiz güç kaynağı kullanıp da o on on beş dakikalık kesilmelerin önüne geçmedik?
Bu tamamen gerçek dünya testi olsun istedik. Sizler de çoğunuz evinizde zaten U P S kullanmıyorsunuz. Ee, U P S kullanmadığınızdan dolayı anakartınız bütün bu elektrik kesintileriyle baş başa kalıyor. Biz de anakartımız bu şekilde bütün bu kesintilerle, elektrik gidip gelmeleriyle baş başa kalsın istedik ve daha gerçekçi olması için U P S kullanmadık.
Aynen öyle. Nereden biliyoruz? Technopat Sosyal'de kullanıcıları soruyoruz. U P S kullananlar gördüğümüz kadarıyla az. E, kullananlar da hatta zaten benim de vardı mesela. Aküsü bataryası bitti. Onları taşıyıp doldurtmak çok zor geldiği bir dönemde çok uzun süre kenarda bekledi. Kullanılmazı çıktı. U P S'siz sistem var. U P S'siz sistem var. Her halükarda dayanıklılığıyla ön plana çıkan Sabertooth gibi anakartı Türkiye'nin elektrik kesintilerine ve dalgalanmalarını tabi tutmak bizim gibi stres testi. Yani e, stres testi nedir onu da söyleyelim. Anakartı zorlamak, yıpratmaya çalışmak, çok uzun süre çalıştığı zaman bozulup bozulmadığını anlamak.
Evet, bunu da e, işlemciyi normal frekansında çalıştırarak yapmıyoruz. G otuz iki elli sekiz işlemcimizi dört nokta dört gigahertz overclock ettik ve bir nokta dört volt e, voltaj veriyoruz.
Şimdi bu tarz bir overclock yaptığımız zaman genelde ortaya sistem stabilite sorunu dediğimiz bir istikrar sorunu çıkması gerekiyor.
Evet, fakat üç haftadan beri en ufak bir istikrarsızlık ya da kararsızlık sorunu görmedik. Sistem gayet istikrarlı ve kararlı bir şekilde çalışıyor. İşlemcide de herhangi bir throttling, yani e, hararetlenme yok Ali.
Hı hı. Isınıp böyle tıkanıp motor hararet yapar. Motor gitmez, araba yokuşu çıkmaz.
Evet.
Bir şekilde bir yerde bir şeyler koyverir. Yani şase kendini koyvermedi, motor kendini koyvermedi. Koyveren bir şey yok. Bütün bileşenler canavar gibi çalışmaya devam ediyor. on yedi Şubat'tan on Mart'a kadar diğer kesintileri de söyleyeyim. E, onuncu günde fan sesinden rahatsız olduk. Birazdan daha açacağız.
Evet.
üç Mart, yirmi yedi Şubat demişiz. O üç Mart'ta bir saat elektrik kesintisi yaşandı yine. yedi Mart'ta yarım saat yine elektrik kesintisi yaşandı. dört gün arayla sadece iki tane elektrik kesintisi oldu. Maalesef ona yapacak bir şeyimiz yok.
Evet.
Bu elektrik kesintilerinde elektriğin böyle göz kırptığı, etraftaki eşyaların fişini çektiğimiz bir kesinti oldu. Bu cihazdaki fişi kesmedik. Onu özellikle belirteyim. Çünkü bilgisayarlarımız bunu yaşıyor. Güç kaynağı da yük biniyor. Anakarta da yük biniyor. Her, herhangi bir şeye yük binebiliyor. Ne olup biteceğini bilmiyorsunuz.
Evet.
Şimdi on Mart itibariyle Bu e, ekran kartının sesini artık bayağı yirmi bir gündür duyuyoruz Recep. <laughs> Bunu biraz açalım, açıklayalım.
Doğru Ali, şimdi G T X yedi yüz altmış ekran kartı kullanıyoruz. E, mimarisi tabii ki biraz artık eskimeye başladı. Kepler mimarili bir ekran kartı kullanıyoruz Ali. E, mimari tabii biraz eskiden dolayı ekran kartı biraz fazla ısınabiliyor. Bir de referans tasarım olduğundan dolayı fanlar biraz sessiz çalışıyor.
Şimdi blower fan dediğimiz bu tasarım, e, bu fan türünü seven izleyicilerimiz de var biliyoruz. Belli bazı tasarımlarda, bazı kasa içlerinde avantajlı olabiliyor. Ancak bu referans tasarım dediğimiz kart yerine Strix dediğimiz Asus'un yeni soğutmasını kullansaydık, öyle bir model kullansaydık başımız ağrımayacaktı. Çünkü bu açık uzay montaj sistem ofis içerisinde devamlı çalıştığı zaman e, bunun da fanını devamlı açık bıraktığımız için temizlemedik. Temizleyemedik.
Evet.
Yani bir bakıma ihtiyacı var. Bakımdan sonra yine güzel olacak ama Strix gibi tamamen sessiz çalışabilen modeller yedi yirmi dört açık sistemlerde biraz daha konforlu, biraz daha rahat oluyor. Orada fan seçim bile önemli bence kasaya geldiği zaman iş.
Evet, bu kadar yük altında Strix'in fanları dönmeye başlayacaktır ama soğutması çok daha efektif olduğundan dolayı bu kadar yüksek bir ses çıkartmayacaktır.
Doğru. Aynen öyle. Ses seviyesinin düşük olması biraz daha bilgisayar kullanımında yıllar geçtikçe, zaman ve e, deneyim arttıkça kullanıcının aradığı lüks demeyeyim, hayat standardı ya da hayat kalitesi dediğimiz şeylerden biri haline geliyor sevgili izleyiciler.
Evet, bu üç hafta boyunca neler yaptık bunlardan da biraz bahsedelim. Şimdi e, bildiğiniz üzere protein katlıyoruz.
Tamam. Protein katlamak nedir Recep? Alta yorumlar geldi. İlk Sabertooth stres test videosunun altında yorum var zaten. Cevap verdik elimizden geldiğince. Ama hala protein katlamak nedir sorusu geliyor.
Ali, protein katlamak sayesinde bilime katkıda bulunuyoruz. Belli başlı proteinlerin belli başlı hastalıklar e, karşısında nasıl tepki verdiğini hesaplamalar yaparak ölçüyor bilim adamları.
Hı hı. Simülasyon.
Evet, simülasyon yapıyorlar. E, belli başlı proteinler nasıl tepki veriyor, nasıl hastalıkları diye ve bunun sonucunda oluşturulan simülasyonların sonucu sayesinde bu hastalıkları nasıl önleyebileceğimize dair yöntemler geliştiriliyor.
İlaç araştırmaları var. Proteinler birbirine nasıl tutunuyor? Biz bir ilacı bünyemize aldığımız zaman bünyemize nasıl etki edecek? Bunun simülasyonunu yapıyorlar çünkü bunun testleri hem çok pahalı hem de bitirmek için şu an Stanford Üniversitesi bu projenin arkasında hesaplamışlardı.
Evet.
Belirli başlı protein ve genetik projeleri yapmak için bir milyar yıl deney yapmak filan gerek. Yani böyle saçma olmayacak süreler çıkıyor.
Evet.
Sürenin hiçbir önemi yok. Sonsuz işaretini koyun oraya. Öyle bir şey çıksın. Ama bilgisayar simülasyonu sayesinde kolayca yapmak mümkün. Bilgisayarlarda bedava değil, bütün üniversitelerin de sınırsız işletim, e, işlemci gücü ve G P U gücü kaynağı yok sevgili izleyiciler.
Evet, bu yüzden de bu işi nasıl e, daha kolay veya daha hızlı hale getiririz diye düşünmüşler ve distributed computing, yani dağıtılmış e, işleme e, teknolojisine geçmişler.
İşi bölüşelim, imece usulü yapalım demişler.
Aynen öyle. Tam imece usulü olmuş. Folding at home'da evde katlama. Tabii biz burada ofiste katlıyoruz <laughs> farklı olarak.
Ofiste katlama, evde katlama, nerede yaparsan katla.
Evet, istediğiniz yerde katlayın ama katlayın, bilime e, katkınız olsun. Biz de üç haftadan beri protein katlıyoruz.
Protein katlıyoruz. Bu bilgisayar devamlı açık.
yedi yirmi dört açık. Yani elektrik kesintileri hariç aralıksız katlıyor.
Evet ve katladığınız protein kadar puan elde ediyorsunuz. Biz biraz o rakamlardan bahsetmek istiyorum ben.
Oraya bir not düşeceğim. Biz ara ara diğer bilgisayarlarımızda açık bırakıyoruz. Daha fazla yararı olsun diye.
Evet.
Çünkü Alzheimer'dan kansere kadar sayısız hastalığa şey oluyor ve ekibimize katılan okuyucularımız da var. Buyur Recep, şimdi puanları anlatalım.
Evet. Şimdi öncelikle biz bireysel olarak, yani Technopat olarak ne kadar puan elde ettik üç hafta boyunca ondan bahsetmek istiyorum Ali. bir milyon yüz kırk sekiz bin otuz dört puan elde ettik.
bir milyon kulağa çok güzel geliyor Recep.
Evet, takım olarak da bir milyon dört yüz yirmi üç bin altı yüz yirmi dokuz puan elde etmişiz. Bu rakamlar neyi ifade ediyor? Şimdi Ali, projeye bugüne kadar katkıda bulunmuş ve aktif olarak katkıda bulunan bir milyon yedi yüz altmış dokuz bin yüz sekiz kişi var.
bir milyon hayırsever.
Evet, bir milyon yedi yüz bin hayırsever diyelim. Biz bunlar içerisinde Ali, üç hafta içerisinde otuz dokuz bin üç yüz doksan dokuzuncu sıraya geldik.
Bunun sebebini bir açıklayalım. yedi yirmi dört çalıştırdığın zaman çok katkıda bulunuyorsunuz. Hafif yükte az katkıda bulunabiliyorsunuz ya da günün bir saati on beş dakikası da çalıştırabiliyorsunuz. yedi yirmi dört çalıştırdığınızda katkınız cidden çok daha fazla oluyor.
Evet, biz bu kadar e, katkıda bulunarak yüzde iki nokta ikilik dilime girdik. Bir diğer deyişle e, diğer bir milyon yedi yüz bin kişinin yüzde doksan yedisini geride bıraktık.
Çok güzel Recep. Yani gerçekten devamlı açık bırakıp da hem işlemciyi hem G P U bütün sistemi bıraktığımız zaman çok güzel araştırmaya cidden katkıda bulunabiliyormuşuz. Orada da araştırma detaylarından bunu görüyoruz.
Evet.
Proteinin hangi proteini katladığınıza kadar size çok güzel bilgi veriyor.
Doğru. Bir de Ali takım olarak da e, iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz kırk beş tane takım var. Bu takımlar içerisinden de Ali ilk beş bine girdik.
Ne güzel.
E, dört bin sekiz yüz doksan dokuzuncu sıradayız.
Şimdi sistemde bu, e, kullanıcılara, takıma katılanlara, yardımcı olanlara da, e, bakalım istiyorum. Ama onların böyle o aşağıda biz sadece takım numarasını bir yerde bir satır olarak paylaştık.
Evet.
İsterseniz katılabilirsiniz dedik. Yani takımın da numarası orada dedik. Kendinden katılan izleyicilerimiz oldu.
Evet, e, bize katılanlar oldu. Katılanlara buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok çok bize yardımcı olduğunuz için sayenizde takım olarak da yine yüzde iki nokta ikilik dilime girdik. Yani bütün takımların yüzde doksan yedisini geride bıraktık.
Çok güzel Recep. Bu kadar kısa sürede sadece yirmi bir gün, bir ay bile olmadı ve testimiz devam ediyor.
Evet ve bu esnada da iki yüz kırk üç tane work unit, yani e, protein katladık diyebiliriz. Şimdi bunları biraz daha yakından bakalım Ali istersen.
Yakından bakalım.
Evet, bilgisayarımızın başına geçtik.
Açtık. Folding at Home ana sayfası karşımızda.
Şimdi Ali, burada gördüğümüz üzere hem işlemcimiz hem de G P U'muz aktif bir şekilde protein katlamaya devam ediyor.
İşlemci ve ekran kartı tıkladığımız zaman sekmelerde birbirinden farklı projeler üzerinde çalışıyor.
Evet ve işlemci ve ekran kartının verdiği puanlar da farklı. Çünkü işlemci o kadar güçlü olmadığından dolayı iki bin üç yüz üç puan sağlarken ekran kartları çok daha güçlü olduğundan dolayı yirmi iki bin puan sağlıyor.
Burada projelerin de tanımlandığını, birbirinden farklı olduğunu belirtelim. Bazı projeler ekran kartlarıyla hesaplanmak üzere özel olarak ayarlanmış. Bazı projeler ise sadece işlemciyle hesaplanabiliyor. Bunu da e, farklı zamanlarda farklı work unit dediğimiz çalışma birimlerinde sistemimiz çalışırken buradaki projeler değiştikçe biz fark ettik.
Evet, şimdi burada da e, I Support Research Fighting Cancer, yani e, kanserle savaş için projeye katıldığımızı görebilirsiniz.
Yukarıdan değiştirmek de mümkün. Onu da gösterelim Recep.
Kesinlikle herhangi bir hastalık için Alzheimer, kanser, Huntington, e, Parkinson gibi hastalıklar için e, çağrı arayabiliyorsunuz.
Aslında bunların bazı proteinleri de ortak. Stanford Üniversitesi'ndeki öğrenciler, öğretim görevlileri, doçentler, bayağı ciddi makaleler yayınlamış bilim adamları çok değişik projeler üzerinde çalışıyorlar ve projelerinde bazen üzerinde ortak nokta olarak mesela burada bryostatin diyor. Bu bir deniz ürününden ortaya çıkıyor diyor. Kansere, AIDS'e ve Alzheimer'a karşı etkili olabileceği çok özel bazı etkileri olduğunu burada bize Project doksan on dört, dokuz bin on dörtte belirtiyor.
Evet, şunu da ben göstermek istiyorum. Hani Protein Viewer kısmından bir görelim. Ne yapıyoruz yani tam olarak bu işlem nedir? E, şu anda tabii ki bir web sayfası gördüğümüzden dolayı e, algılamayabiliriz. İşte bu şekilde görmüş olduğunuz üzere bir simülasyonla proteinleri katlıyoruz.
Proteinin neresi neresine bağlanabiliyor, ne şekilde diğer proteinlerle birleşebiliyor, mesele bu. Tabii bizim bunu yaparkenki temel amacımız sisteme yük bindirmek. E bunu Bitcoin mining'e de yapmak mümkün. Ancak bu daha yararlı, daha güzel bir yöntem. Belki Bitcoin'in detaylarına da bakabiliriz. Çünkü yorumlarda soran söyleyenler de oldu. Öyle de yapabilirdiniz diye.
Evet.
Doğru, o da yapılabilir. E, Salt Prime doksan beş testi de çalıştırılabilir. Bu çok hoşumuza gittiği için ekstra detay olarak paylaşıyoruz sizlerle.
Evet, bu da benzer şekilde hem C P U hem de G P U'ya yük bindiriyor ve insanlığa daha faydalı bir iş. Şimdi burada e, görmüş olduğunuz üzere bir milyon yüz kırk sekiz bin iki yüz elli üç puan. Puanımız da arttı bu arada Ali bilgisayar başına geçene kadar.
Doğru, biz e, notlarımızı alıp videoya geçtikten, ikinci parçaya geçtikten sonra bayağı bir puan artmış, onu görüyoruz.
Evet, şimdi burada e, See Stats dediğimiz zaman biraz uzun açıldığından dolayı Stanford'ın sitesi, biz önceden açtık burada sitelerimizi. Görmüş olduğunuz üzere bir milyon yedi yüz altmış dokuz bin yüz on üç kişi içerisinden otuz dokuz bin üç yüz doksan beşinci sıradayız.
Gayet güzel. Aktif client sayısı var. Bu sayının şaştığını gördüm genellikle.
Evet.
Kaç kişi katılmış, kaç tane farklı bilgisayar e, katılmış, çıkmış. I P bile değil, şey, bilgisayar kimliği değiştiği zaman, bir şeyler değiştiği zaman bu da değişebiliyor.
Evet, şimdi sağda da takım olarak ne durumda olduğumuzu görüyoruz.
Bu Team I D iki yüz yirmi sekiz yüz on üç. Siz de bu sayfayı açıp bunu girdiğiniz zaman katılabiliyorsunuz.
E, evet, burada takımla birlikte toplam puanımızı görüyoruz. bir milyon dört yüz yirmi dört bin iki yüz yirmi üç puan. E, takım olarak toplamda bin iki yüz elli dört work unit gerçekleştirmişiz ve iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz kırk beş takım içerisinden dört bin sekiz yüz doksan dokuzuncu sıradayız.
Homepage olarak girdiğimiz adresin başına otomatik H T T P eklemese daha iyi olurmuş. Diğer sayfada tıklanabiliyor ama burada hem H T T P hem H T T P S yer alıyor.
Evet, burada e, takımımıza destek olanlara tekrar teşekkür ediyoruz. E, listede görüyorlar zaten kendilerini.
Bu ana sayfanın yukarıdaki U R L'sini de görebiliyorsunuz. Makalemizde bunun linkini de bulabileceksiniz. Tıklayıp siz de bakabilirsiniz.
Evet, bir de öyle sertifikalarımız var.
Sertifikalar nedir? Niye veriliyor?
Ali, belli bir puana ulaştıktan sonra sertifika almaya başlıyoruz. Şimdi bir milyon dört yüz bin puan elde ettiğimiz için Stanford bize bir sertifika veriyor.
Bu da insanı mutlu eden bir teşekkür notu. Gerçekten ince bir düşünce. Bunu görmek mutlu ediyor insanı.
Kesinlikle puanların yanında work unitler için de bir sertifika var.
Stanford Üniversitesi'nin Folding at Home Distributed Computing tarafından her seferinde buradaki tarih güncelleniyor. Şu an on Mart oldu. Daha önce e, hangi gün baktıysak onun tarihi var.
Evet, bin iki yüz tane işlem birimi katlamışız şimdiye kadar.
Gayet güzel. Bir de orijinal makalemize bakalım. Burada başladığımız yukarıda bunun tarihini görebilirsiniz. iki bin on beş sıfır iki yirmi, yani yirmi Şubat'ta başlamış. Uzun süre aralıksız ve tam yükte çalışarak, açık kalarak çalışacak bir sistem. Yani testin amacı aslında yedi yirmi dört açık bırakılan, devamlı yük bindirilen, devamlı bir yük katırı olarak kullanılan, işlem gücü bindirilen, hatta işlemcisi overclock edilip sistem stabilite sorunlarının olması muhtemel olan bir sistemi devamlı çalıştırmaktı. Gayet başarılı bir şekilde e, elektrik kesintisi hariç bir sorun olmadan, yazılım hatası almadan devam ediyoruz Recep. Beni şaşırtan bu.
Evet Ali, en ufak bir yazılım hatamız olmadı. Bu arada sıcaklıkları da kontrol edebiliyoruz. Sabertooth Z doksan yedi Mark bir ile birlikte gelen Thermal Radar iki özelliği sayesinde.
Şimdi bu e, tarayıcıyı bir aşağı indirirsek daha net görebiliriz şimdi.
Evet Ali, burada anakartın farklı noktalarındaki sıcaklıkları görebiliyoruz. Örneğin buraya tıkladığımız zaman neden tıklayamıyoruz bilmiyorum. Heh, bunu kapatmamız gerek.
Şuradaki çarpıya tıklaman gerekiyor. Arayüz çok şık ama o e, intuitive dediğimiz şey e, maalesef yok o detayda.
Doğru, otomatik kapanmıyor. Burada örneğin, e, D RAM kısmının kırk üç derece, işlemcinin altmış dört derece, V RAM'lerin altmış dokuz derece olduğunu görebiliyoruz. Örneğin yine burada V-Core altmış bir derece olarak farklı yerlerdeki farklı sıcaklıkları görebiliyoruz.
Şimdi bu Z doksan yedi Sabertooth serisinin en güzel yanlarından biri şu aşağıda üç tane soru işareti gördüğünüz yere sensör takabilmeniz.
Evet, üç tane sensör kısmı boş. İsterseniz buraya sensörler takabilirsiniz.
Şimdi bunu kasa içine monte ettiğiniz zaman diyelim ki aklınız sizin sabit disklerde kaldı. RAID yaptınız. Daha önceki RAID'den veri kurtarma makalemize mutlaka bakmanızı tavsiye ediyoruz. Öyle videomuz var.
Evet.
Videoyu baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Sistem iyi soğutulmalı. Özellikle RAID durumunda diskler iyi soğutulmalı. Şimdi bu Sabertooth'un üzerinde de iki noktada burada ve burada aslında iki tane daha soğutucu yuvası var. Ama biz e, neden takmadık Recep? Onu da söyleyelim. O küçük fanların çok e, daha tiz bir sesi var.
Evet, e, çok küçük fanlar yüksek devirde dönüyor ve bu yüksek devir bir tiz ses oluşturduğundan dolayı bizi gerçekten rahatsız etti.
Kapalı bir kasanın içerisinde o sesi çok almıyorsunuz ama açık uzay montaj testlerde o sesi duyuyorsunuz.
Evet, bu yüzden iki fanı da çıkardık. E, ama sistemimizin soğutmasını görüyorum ki bu, e, çok büyük bir sorun teşkil etmiyor Ali.
Evet, yoksa termal armor'un içine, yani bu e, Sabertooth'un zırhının içerisinde ekstra hava üflediğiniz zaman bu sıcaklıklardan daha düşük değerlerde yedi yirmi dört çalıştırabilirsiniz.
Şimdi burada neyi açtın Recep? Ondan da bahsedelim.
Burada öyle işlemciye tam yük bindiğini görebiliriz. E, dört nokta otuz beş gigahertz, dört nokta otuz beş gigahertz altında işlemcimiz sürekli katlama işlemine devam ediyor.
Ben Windows'ta şunu merak ediyorum Recep. Bilgisayarı ne zaman açsam C P U tam yükte bile olsa şu var, önce boş duruyor, açtığım anda veri gelmeye başlıyor buraya.
Evet, açtığımız andan itibaren, e, doldurmaya başlıyor görev yöneticisi. Bu normal bir durum Ali.
Görev yöneticisinin kendi karakterine var diyorsun.
Evet, şu an mesela tam yükte. Kapatalım tekrar. Açalım görev yöneticisini. Performansa geldiğimiz andan itibaren dolu olarak gösteriyor.
He, anladım. Her seferinde onu şey yapıyor.
Evet.
Burada ne işlem var, ne kadar hızlı çalışıyor, kullanım yüzdesi nedir? İşte bellekler, disk, Wi-Fi, Ethernet hepsini tek tek görmek mümkün.
Evet, ayrıntılar altından da en çok yük bindiren uygulamayı görebiliyoruz. F A H Core yani Folding at Home çekirdekleri, e, uygulamaları en çok yük bindiren uygulamalar arasında yer alıyor.
Şimdi bu baştaki performans kısmına bir geri dönersek orada da önemli bir sorun var Recep. Burada sistemin çalışma süresi bir saat altı dakika şu an.
Evet Ali, e, sistem farklı bir konumunda bulunduğundan dolayı ofisin, çünkü sürekli masanın üzerine tutamıyoruz sistemi.
Evet. Aynen öyle. Çekimlerde masanın üzerinde durmaması gerekiyor ama çekimlerde masanın üzerinde çekim yapıyoruz.
Evet, çekim için bilgisayarımızı kapattık ve bir saat önce bu masanın üzerine getirdik. Bir saatten beri bu masanın üzerine çalışıyor.
Şimdi bu çekim bittikten sonra maalesef tekrar kapatacağız. Tekrar yerine taşıyacağız ve çalıştırmaya başlayacağız. Bizim için önemli olan günler, haftalar, hatta artık ne kadar süre olacak bilmiyorum. Bayağı uzunca bir süre boyunca yük altında devamlı çalışmaya devam etmek sevgili izleyiciler.
Evet ve yine makalede de güncellemeleri yapacağız. Ee, ne kadar protein katladığımızdan ve sistemin durumundan sürekli haberdar olacaksınız. Ee, ara ara tabii ki videolarla da güncellemelerle sizi haberdar edeceğiz.
Evet, burada sistemimiz puan toplamaya devam ediyor. Bize katılan e, izleyicilerimize, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz burada. Folding at Home listesinde tekrar. Buradaki Protein Viewer'dan arada proteinleri açıp bakmayı unutmayın. yedi yirmi dört çalışan sistemlerde dayanıklı bileşenler kullanmak önemli. Overclock normalde yedi yirmi dört çalışan sistemlerde tercih edilmese bile mümkün mü değil mi? Aslında biraz o soruya da cevap vermiş oluyor. Evet, overclocklu bir sisteme gerçekten devamlı tam yük bindirmek mümkün sevgili izleyiciler.
Evet, şuradan hatta tekrar bakabiliriz Ali istersen. C P U Z Asus sürümüyle birlikte.
Evet, Sabertooth özel skin'i var üzerinde.
dört nokta dört gigahertz ve bir nokta dört volt burada görmüş olduğunuz üzere overclocklarla sistemimiz çalışıyor.
Bu overclock detaylarını hem uygun fiyatlı sistem toplama rehberimizde hem Technopat nokta net'te işte sistem tavsiyelerimiz var, sosyalde konularımız var. Sizin soru ve yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde güncellemeye devam edeceğiz. Testlerimiz devam edecek. Amacımız bilgi elde etmek ve yararlı olmak.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka güncelleme videosunda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.